<laughs>
Hayır.
Sihirli güçlerin artık benim.
Hayır yapma, dur.
İşte bu gücü hissediyorum. Şimdi tam zamanı. Elimden çekeceğiniz var.
Şuraları bir toplayayım. He, ne oldu bana? Fakir ne oluyor aşkım? He, bana ne oldu böyle?
Bir kez daha.
Zengin aşkım, yemek hazır mı?
Hı hı, hazır bir tanem, geç otur şöyle.
Tamam bir tanem. Ne oluyor?
Aşkım iyi misin? Olamaz. Barbie aşkım ne oldu bize?
Anneciğim babacığım iyi misiniz ya? Bir çocuğa döndünüz. Ne oluyor şu anda burada anlamıyorum.
Herkes, tüm hepsi.
İşte öyle çocuklar yani, çok mutlu oldum. Ben geldim. Aslı aşkım. Olamaz. Ne oluyor?
Komiserim Aslı polis.
Elif bir tanem hadi gel çıkalım. He, ne oldu bize?
Arda, eski halimize döndük.
Evet aşkım. Alo buyurun, ben Arda.
Arda abi ben Ayça. Çabuk bize doğru gelin. Evde çok garip şeyler oluyor.
Ne oldu Ayça?
Arda abi inanmayacaksın belki ama annem ve babam çocuk oldu. Çabuk bu tarafa doğru gel.
Tamam geliyoruz kardeşim. Elif aşkım yürü, şehirde garip şeyler oluyor.
Tamam Arda gidelim.
Ne oldu bize ya? Arda şuna baksana, biz eski halimize döndük.
Evet Rüzgar biz de. Şehirde garip şeyler oluyor. Çabuk gidelim. Ayça telefonla aradı. Annem ve babam çocuk oldu dedi, anlamadım.
Tamam hadi gidelim.
Koşun çabuk koşun. Ne oluyor burada?
Merhaba, benim babamı gördünüz mü acaba?
Ya öf ya, ben dondurma istiyorum. Bana ne işte?
Babacım ne oluyor?
Ne oluyor bu şehirde ya? Herkese ne olmuş böyle? Baba, babacım beni parka götür lütfen. Ya baba ne babası? Sen benim babamsın. Merhaba, benim babamı gördünüz mü?
Parka gitmek istiyorum.
Ya anne baba ağlamayın ya, ne oluyor size?
Rüzgar lütfen babacım bizi de parka götür.
Ya ne babası, ben senin oğlunum.
<laughs> Bana ne? Parka gitmek istiyorum, bana ne?
Ya tamam tamam ağlama, götüreceğim.
Rüzgar ne yapacağız oğlum?
Arda bilmiyorum, bunlar çocuk gibi olmuş baksana.
Lütfen parka götürün bizi lütfen. İyi gidelim bari.
Bu çok eğlenceli olacak.
<laughs> Çok güzel Aref. İzle bakalım, beğenecek misin?
Ne yaptın onlara büyücü?
Nasıl, beğendin mi? Ne kadar tatlı olmuşlar değil mi? Merak etme, sen de onlar gibi olacaksın az sonra.
Gidiyoruz haydi bakalım.
İşte bu, gidiyoruz.
Hadi Arda bas gaza daha hızlı. Luna Park'a götür bizi hadi oğlum bas gaza.
Evet, Luna Park istediniz, geldik. Luna Park'ta uslu uslu oynayın, tamam mı? Yaramazlık yapmayın sakın. Yoksa eve geri döneriz.
Evet baba, anladınız mı?
Hadi gelin çabuk şuradan biletlerimizi alalım. Merhaba.
Buyurun.
Biz bilet alacaktık da ne kadar acaba?
Kişi başı 50 lira.
Baba bende para yok da sende var mı? Var var.
Ne babası be?
Buyurun beyefendi, ücretler. Şey aslında o benim babam.
Neyse babana söyle içeride uslu dursun. Ben yaramaz çocukları sevmem.
Hadi gelin çocuklar, babacığım takip edin. Oley be.
Çok mutluyum, eğlence zamanı.
İşte bu Luna Park.
Hadi çocuklar girelim içeri, eğlence zamanı. Hep beraber hız trenine binelim.
Sihirli güçlerin artık benim elimde. Şimdi seni de çocuk yapma zamanı. Al bakalım bunu Aref.
Ne yaptın bana?
Artık sihirli güçlerin de yok. Hiçbir şeyi düzeltemezsin. <laughs>
Bunun bedelini ödeyeceksin büyücü.
Anca gidersin. Artık bu olanları düzeltemezsin Aref. Tüm sihirli güçlerini aldım senden.
Sıkı tutunun anne baba, gidiyoruz. Tamam babacığım, merak etme. Ya babacığım ben senin baban değilim, sen benim babamsın.
Hayır, çok hızlı.
İşte bu.
Hayır.
İşte bu gondolu çok seviyorum. Hadi daha hızlı lütfen lütfen. Hadi bakalım sıkı tutunun kızlar, gidiyoruz.
Zengin abi Hüsamettin'e çarp, Hüsamettin'e.
Hayır, arkamızdan geliyorlar, kaç. Ya normalde tüm bu olanları düzeltmem lazım ama anne ve babamla oyun oynamak çok eğlenceli. O yüzden şimdilik sadece anın tadını çıkartmak istiyorum.
Aslı dikkat et.
Olamaz.
Rüzgar, anne ve babam burada oynasın. Biz de geçelim şöyle kenarda bir yerde oturalım, yoruldum ya.
Evet Arda, çocuk bakmak ne zor işmiş ya. Şunlara baksana nasıl da oynuyorlar.
Neyse Rüzgar gelin, şurada oturacak yerler var. Birazcık dinlenelim, gerçekten çok yoruldum.
Evet işte Luna Park'a geldik.
Tamam, araba yol üstünde kalsın. Sen içeri gir. Seni burada bekliyorum.
Tamam bekle, 2 dakikaya gelirim.
Çok eğlenceliydi ya. Bunu hep yapalım. Anne baba sizle oyun oynamak çok güzel.
Neyse hadi dönme dolapta sıra.
Evet hadi dönme dolaba gidelim.
Geliyoruz.
Çocuklar buraya bakın çocuklar.
Buyurun beyefendi, bize mi dediniz?
Evet çocuklar nasılsınız? İyiyiz, sen nasılsın? Eğleniyor musunuz? Şimdi karnınız da acıkmıştır.
Evet ya, benim acıktı.
Şurada hemen dışarıda ücretsiz pamuk şeker var. İsterseniz alabilirim size.
Evet çok güzel olur. Hadi gidelim.
Tamam takip edin beni. Çok tatlı şekerler var, ücretsiz hem de.
Tamam beyefendi geliyoruz, bekleyin.
Şekerleri alalım sonra oynamaya devam edelim.
Gelin çocuklar.
Neyse yeter bu kadar. Hadi artık eve gidelim. Tepegöz bu tarafa doğru gelin.
Geliyoruz Arda, geliyoruz.
Evet güzel. Diğer çocuklar nerede?
En son çarpışan arabalarda gördüm onları.
Anne. Efendim Arda? Babam nerede? Arda oğlum biz dönme dolaba geldik ama onlar ayrıldı bizden. Nereye gitti bilmiyorum.
Nasıl ya?
Kerem ve Zengin de yok. Neredeler? Tamam siz burada kalın. Rüzgar benimle gel çabuk gidiyoruz.
Geliyorum Arda, gidelim. Baba neredesin?
Ya nereye kayboldunuz baba? Ya hadi bulun şunları. İnşallah başlarına kötü bir şey gelmemiştir.
Gelin çocuklar gelin. İşte bakın şekerler burada.
Nerede beyefendi?
Bakın kafeslerin içinde. Hadi çocuklar girin.
Oley be, çok sağ olun beyefendi, çok teşekkür ederim. Çok lezzetli gözüküyor.
Evet fakir, gerçekten. Hadi şimdi kapat şunları.
Güle güle.
Ne oluyor?
Hayır.
Şekerler güzelmiş de ne oluyor?
Evet. Nasıl çocuklar, şekerin tadını beğendiniz mi? Şekerler bitince kafesleri de yersiniz artık.
Şimdi sizin o böbreklerinizi alacağız, sonra bir güzel satacağız.
Evet çocuklar, şekerlerinizi yiyin, ameliyat başlıyor.
Hayır hayvan herifler. Çıkartın bizi buradan. Biz kaç yaşındayız biliyor musunuz siz? Çıkartın buradan.
Kaç yaşındasınız? 4 mü 5 mi?
Yok yok, bence 3 yaşındalar.
Hayvan herif, ben 30 yaşındayım.
Küçük gözüktüğümüze bakmayın, ben de 30 yaşındayım. Aynen, ben de 70 yaşındayım zaten.
Evet evet, bak ben de 90 yaşındayım, sakallarım çıkmaya başladı.
Bunun bedelini ödeyeceksiniz. Çıkartın buradan bizi.
Susun susun.
Babacığım, zengin amca, Kerem komiser neredesiniz ya? Bu şehirdeki herkes nereye gitti? Hı? Aref! Aref bu sen misin? Sonunda geldiniz. Neredeydiniz siz? Sizi çok merak ettim. Aref çok kötü şeyler oluyor. Evet biliyorum, her şeyin farkındayım. Aref sana ne oldu? Herkes gibi sen de çocuk olmuşsun. O kötü büyücü yaptı hepsini. Aref, babam, zengin amcam ve Kerem komiser ortalıkta yok. Nereye gittiler biliyor musun? Nasıl yani?
Evet Aref, Luna Park'a gitmiştik. Bir anda ortadan kayboldular. Sen de mi bilmiyorsun neredeler?
Hayır bilmiyorum. Hüsamettin sen bu durumu düzeltebilirsin. Senin hala sihirli güçlerin var. Ama büyücü benim sihirli güçlerimi elimden aldı. Babamı, zengin amcamı ve Kerem komiseri ben bulamam. Ama Hüsamettin bulabilir.
Şimdi ışınlanacağım, gideceğim ve o büyücünün ağzını burnunu kıracağım.
Hayır Hüsamettin sakın gitme. Büyücünün yanında sihirli güçlerini kullanamıyorsun. Kendine özel bir bölge yapmış ve o bölgenin içine girince sihirli güçlerini kullanamıyorsun. Seni de tuzağa düşürebilir.
Tamam Aref de ne yapacağız şimdi?
Madem ki onun yanına gidemiyoruz, biz de onu kendi yanımıza çekeriz. Biz büyücünün yanına gidiyoruz. Siz burada kalın, evden çıkmayın. Merak etmeyin, geri döneceğiz. Arda oğlum dikkatli olun.
Hadi Arda, zengini, fakiri ve Kerem komiseri bulmadan geri dönmeyin.
Tamam merak etmeyin, planımız işe yarayacak. Şimdilik gidiyoruz.
İşte geldik. Büyücünün mekanı burası. Tamam Rüzgar, burada duralım.
Arda ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum, aklıma hiçbir şey gelmiyor. Büyücü içeride çok güçlü oluyor. Onu dışarı çıkartmamız lazım. Bakın ağaç adam orada, görüyor musunuz? Eğer ki onu kaçırırsak büyücü de bizi takip etmeye başlar.
Ve onu yolda tuzağa düşürürüz.
Tamam, güzel plan. Haydi ağaç adamı kaçıralım.
Tamam, ben gidiyorum. Gel bakalım ağaç adam.
Hayır, ne oluyor bana? Büyücü yardım et.
İşte bu, çabuk kaçın. Ağaç adamı kasaya attım.
Hadi Rüzgar, bas gaza çabuk.
Hayır büyücü yardım et.
Hayır, ağaç adam, bırakın onu. Geri gelin size diyorum, bırakın onu.
İşte bu çok güzel.
Hüsamettin hadi.
Tamam, merak etmeyin.
Hadi çabuk Rüzgar, daha hızlı. Hüsamettin bir şeyler yap.
Şimdi.
Gelin buraya. Aa, aa, bacağım. Öldüreceğim sizi.
Hadi koşun çabuk, yakalayın şunu çabuk.
Aa, bırakın beni, bırakın.
Geri çekilin, bağlıyorum onu.
Babam, zengin amcam ve Kerem komiser nerede büyücü? Söyle çabuk, nerede?
Bırakın beni, vurmayın. Aa, aa, bırakın.
Al bunu al al. Nerede babam söyle.
Bilmiyorum.
Ya şu anda bize yardım edersin ya da seni buracıkta öldürürüm büyücü. Babam, zengin amcam ve Kerem komiser nerede söyle.
Size asla yardım etmeyeceğim. Beni öldürseniz de yardım etmeyeceğim.
Sen bilirsin, şimdi sorarım sana. Büyücü, son kez söylüyorum. Ya hemen bize yardım edersin, Aref'in sihirli güçlerini geri verirsin ya da seni buracıkta öldürürüm.
Asla yardım etmeyeceğim.
Al o zaman bunu büyücü.
Aa, dur tamam, yardım edeceğim tamam.
İşte böyle yola gel çabuk. Arif'in sihirli güçlerini geri ver.
Tamam, geri vereceğim, söz veriyorum.
Daha sonra bize babamların yerini göstereceksin. Biliyorum bu işin içinde de sen varsın.
Tamam, her şeyi düzelteceğim ve size yerlerini göstereceğim. Bir daha bana sakın elektrik verme, sakın.
Tamam büyücü, hemen Arif'in sihirli güçlerini geri ver ve babamların yerini göster, hızlı ol.
Herkes eski haline dönecek. Oldu mu?
Çıkartın bizi buradan, çıkartın. He, ne oluyor?
Eski halimize döndük. Lan siz minik çocuk değil miydiniz? Ne oluyor? Baba, babacığım buraya bak.
Ne oldu oğlum söyle.
He? Ne oluyor ya?
Baba, eski halinize döndünüz.
Oh be, sonunda.
Büyücü, babamlar kaçırılmıştı. Şimdi bize onların yerini göstereceksin.
Tamam, gidelim.
İşte gidiyoruz.
Böyle mi gidecektik? Bari ellerimi çözün.
Konuşma fazla büyücü, gidiyoruz, sessiz ol.
Ah, bunun hesabını soracağım sizden.
He he, sorarsın, aynen aynen. Bak sordun şu anda.
Dua et, seni öldürmüyoruz. Şimdi akıllı ol.
İşte geldik. Babalarınızı kaçıran kişiler bu evde. Hadi şimdi beni bırakın.
Evet güzel, bunların işi bitti.
Al bunu da al, al.
Neyse hadi gidelim artık.
Büyücü, bundan sonra akıllı ol, tamam mı? Al bunu, hak ettin.
Ben de vuracağım, ben de. Al bunu büyücü, al bunu.
Ulan Arda, sana sorarım ben.
Sus, fazla konuşma. Neyse gidelim artık.
Gelin hadi babamları kurtaralım hemen içeriden.
Evet, burada işimiz bitti artık. Çocuklar. Babacığım eski haline dönmüşsün.
Burada ne işiniz var?
Baba sizi kurtarmaya geliyorduk.
Çocuklar o işi biz hallettik, merak etmeyin. Adamların pestilini çıkarttık. O zaman artık eve geri dönebiliriz.
Arda, bitti senin işin. O tokadı atmayacaktın. Göstereceğim sana.
Hadi gidelim artık evimize.
Evet hadi. Hı? Büyücü nerede ya? Kaçmış işte.
Neyse çocuklar, ne hali varsa görsün, yürüyün gidelim artık.
Ya inşallah kötü bir şey yapmaz yine.
Yapmaz yapmaz, hadi gidelim artık.
Arda, al bunu. O tokadı bana atmayacaktın. Size öyle bir sihir yaptım ki Elif ve sen hayatınız boyunca unutamayacaksınız.
Hı, ne oluyor? Aşkım iyi misin?
Aa, karnım ne oluyor?
Ne oldu, hastaneye gidelim mi?
Arda aşkım, karnım çok ağrıyor. Gidelim hastaneye lütfen.
Tamam bir tanem, tamam gidiyoruz şimdi. Seni kucağıma alacağım, haydi gel.
Çabuk Arda, karnım.
Tamam tamam gel bir tanem, gidiyoruz, sıkı tutun.
Arda çabuk aşkım, hızlı ol.
Tamam bir tanem, geldik sayılır. İşte geldik aşkım. Haydi in, hemen içeri girelim.
Tamam bir tanem. Karnım çok ağrıyor. Hadi gidelim. Aa!
Elif aşkım iyi misin? Hayır olamaz doktor bey, çabuk sedye getirin.
Çabuk kızlar çabuk hızlı olun.
Doktor abi yardım edin lütfen.
Yerden alın çabuk hastayı. Hemen içeri alın.
Elif dayan aşkım lütfen.
Çabuk çabuk hızlı olun. Ameliyathaneye alın da bir bakalım nesi var nesi yok anlarız şimdi. Arda sen burada kal, biz şimdi kontrol edeceğiz merak etme. Evet neyi varmış hemen bakalım.
Ne oluyor ya? İnşallah bir şey olmaz Elif'e. Öf öf, ne oldu ya? Hala çıkmadı. Bir saattir içerideler.
Ben geldim.
Hı, doktor abi ne oldu, nesi varmış? Lütfen bana iyileşecek de.
Arda korkma korkma, baba oldun, hayırlı uğurlu olsun.
Ne?
Evet Arda, bir tane oğlun oldu. Çok tatlı, aynı sana benziyor biliyor musun? Gözleri, kaşı, burnu aynı sen. Gerçekten çok tatlı bir çocuk Arda.
Olamaz doktor bey, çabuk içeri gelin.
Tamam geliyorum. Arda sen burada kal.
Hayır durun. Ne oluyor, bir şey söyleyin. Ne oluyor ya, korkmaya başladım. Ne oluyor içeride?
Tamam tekrar ameliyata alın çabuk.
Hadi ya hadi. Hı, doktor abi ne oldu?
Merhaba Arda.
Merhaba merhaba, Elif iyi mi onu söyle. Bir tane bebeğimin olduğunu söyledin. Sonra tekrar içeriye girdin. Ne oluyor?
Arda ben ilk defa böyle bir şey gördüm. Çok şaşkınım.
Ne oldu doktor abi, söyle artık, korkutma beni.
Vallahi hayatım boyunca böyle bir şey görmedim Arda.
Ya ne oldu be adam, söylesene artık.
Arda 5 kız 5 tane de oğlan çocuğun oldu. Hayırlı uğurlu olsun.
Ne? Dalga mı geçiyorsun?
Yok be, istersen gir kendin gör. İçeride 10 tane çocuk var, gir gör.
Ne oluyor ya burada? Bu çocuklar ne böyle? Hayır doktor abi, bunlar benim değil. Yalan söylüyorsunuz, yalan. Hem bunlardan sadece bu bana benziyor, baksana. Diğerleri benzemiyor bile.
Saçmalama Arda, hepsi senin çocuğun. Alın götürün bu çocukları, ne yapayım ben bu kadar seste?
Doktor abi nasıl bakacağız biz bu kadar çocuğa? Bunun maması var, bezi var, emziği var, bir sürü şey var.
Ne yapayım ben, sanki benim çocuğum. Al götür çocuklarını.
Ya tamam tamam. Evet, yerde 9 tane çocuk var. Elimdekini de koyunca oldu 10. Tamamdır.
Hadi Arda gidelim, ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum Elif.
Ben de oturayım şuraya. Hadi Arda gidelim.
Tamam, bekleyin beni.
Ha? Evet işte bu.
Haydi bakalım gidiyoruz.
Ne yapıyorsun be sen manyak?
2 tane çocuğu alsanız ne olacak, fazla işte.
Bana ne be, defol git. Sanki benim çocuğum, Allah Allah ya.
Ne haliniz varsa görün, gidiyorum ben. Dur, lütfen şu anda abone olup like atmayı unutma. Bu dediklerimi yaparsan bu tarz daha fazla video gelir. Desteğini göster ki daha sık video atalım. Sana güveniyorum, bunu unutma. Desteğini göster, abone ol, like at, bildirimleri de açmayı sakın ihmal etme. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Gidiyoruz.
Arda aşkım dikkatli ol, düşürme bizi.
Tamam tamam, korkmayın, düşürmem, geldik sayılır. İniyoruz. Hadi çabuk çabuk inin. Ya susun çocuklar, sessiz olun lütfen, yeter. Elif, biz bu kadar çocukla ne yapacağız? Susmuyorlar da ne istiyorlar bilmiyoruz.
Arda en iyisi fakir babamı ara, o yardım eder.
Evet evet doğru, arıyorum hemen. Ha, ne oluyor be? Alo efendim. Alo baba. Ne oldu söyle. Baba yardım et, 10 tane çocuğum oldu. Ya Arda, gece gece dalga mı geçiyorsun ya? Allah Allah ya. Ya öf öf, inanmıyor Elif, ne yapacağız?
Arda aşkım bir daha ara.
Tamam.
Ya yeter, alo Arda, ne oluyor be, ne oluyor? Baba! Ha! Dinle bir. Ya dinliyorum, söyle. 10 tane çocuğum oldu baba. Arda buna ufacık çocuk bile inanmaz. Gece gece beni kandırmayı bırak, tamam mı? Alo! Alo baba! Öf ya, yine kapattı.
Arda madem ki kapatıyor biz de onların eve gidelim haydi. Çocukları da alalım gidelim görsünler.
Evet Elif, haklısın. Gidiyoruz, sıkı tutunun.
Arda aşkım yavaş ol lütfen. Çocuklarla birlikte düşeceğiz bak.
Tamam tamam, merak etme, geldik sayılır zaten. Evet iniyoruz. Evet indik. Tamam çocuklar, burada bekleyin. Ben şimdi zili çalacağım, dedenizi aşağı çağıracağız, tamam mı? Hadi bakalım, dedenizi çağırıyorum. Babacığım. Ya Arda. Öf Arda öf. Beni kandırıp duruyorsun ya. Bir rahat vermedin Arda. Bunlar ne böyle? Babacığım inandın mı şimdi? Oğlum bunlar ne?
Dede.
Yok yok, ben sizin dedeniz değilim. Baba 10 tane çocuğum oldu, inanmadın al işte. Yalan söylemeyin. Sokaktan buldunuz bunları değil mi? Beni kandırıyorsunuz. Bu kadar çocuk nereden geldi, çabuk söyleyin. Baba onlar bizim çocuğumuz, içeri gireceğiz. Hadi çocuklar girin dedenizin evine, takip edin. Hepiniz girin içeri, hadi çocuklar girin bakalım. Ya bana yalan söylemeyin. Bu kadar çocuk nereden geldi?
Fakir baba bizim çocuklarımız.
Evet baba, hala inanmıyor musun yani?
Ya ne oluyor burada gece gece? Bunlar ne böyle?
Evet çocuklar, babaanneniz de geldi.
Ne oluyor burada? Bunlar ne böyle? Bu kadar çocuk nereden geldi?
Anneciğim bu çocuklar senin torunun.
Evet.
Hayır, alın götürün. Ne? Beni kandırıyorsunuz. Hayır baba, gerçek ya, inan artık. Elif'in gece karnı ağrıdı. Hastaneye gittik, 10 tane çocuğumuz oldu, biz de anlamadık. Babacığım ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Çocuklar çok yaramaz. Oradan oraya koşup duruyorlar. Arda oğlum bunlar psikopat, şunlara baksana. Yerlerinde durmuyorlar. Şuna baksana oğlum, duvarlarda geziyor. Bunlar ne biçim çocuk? Ben böyle torun istemiyorum. Örümcek mi çocuk mu belli değil. Baba örümcek çocuk benim gibi işte.
Ya oğlum bir çocuğun olur anlarım. İki tane olur anlarım. Üç olur, dört olur anlarım. Hadi beş olur onu da anlarım. Ama 10 tane çocuk ne be?
Ya sanki isteyerek oldu be.
Şuna baksana tavanda geziyor. Başımıza kakasını yaparsa şaşırmam yani. He? <laughs> Ya öf! Bu ne böyle ya? Öf ya! Üstüm başım leş gibi oldu.
Ya oğlum in şu tavandan, bak babaannenin kafasına kakanı yaptın. Ne yapacağız biz bu kadar çocukla? Bilmiyorum baba, düşüneceğiz bir şeyler. Şunları ilk önce bir araya toplayalım da çok yaramazlık yaptılar. 3 tanesi burada, dördüncüsü burada, beşincisi burada. 6, 7, 8 ve 9. Sonuncusu nerede?
Olamaz, bir tanesi eksik. Nerede bu?
Örümcek olan ortalıkta yok. Onu bulmamız lazım.
Na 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 ha. Na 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 na.
Ya nerede bu, nerede? Evin içinde hiçbir yerde yok. İnşallah Arda dışarıda bulabilir.
Na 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 na.
Hayır olamaz, işte orada. Hayır, düşecek şimdi oradan. Oğlum dur.
Na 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 na.
Olamaz.
Na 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 na.
Geliyorum oğlum, dayan, geliyorum. İşte tuttum seni. Son anda az kalsın aşağı düşecektin. Arda aşkım. Elif, buldum onu, yakaladım aşkım. Biz bu çocuklarla ne yapacağız ya, ne yapacağız?
Bu sesler ne ya? Ne oluyor içeride? Hı? Bu çocuklar da ne? Fakir, ev leş gibi kokuyor. Ne kokuyor burası böyle?
Zengin, artık dedeyim. 10 tane torunum var.
10 tane mi?
Ya öf öf. Ben bu kadar çocukla ne yapacağım, ne yapacağım?
<laughs> Her şey daha yeni başladı Arda. Bu daha hiçbir şey. Yakında daha kötü şeyler gelecek başına.
Beni aşağıdaki Instagram adresinden takip etmeyi unutma.